Kızartma, kavurma ya da fırınlama. İşte besin değerini yok etmeden sağlıklı pişirme yöntemleri.
Kızartma, buğulama, kavurma. Yüksek ısıda, bol yağda ya da buharda. Sevdiğimiz lezzetleri pişirmek özen istiyor.
Ufak yanlışlar tüm besin değerini öldürebilir, vücuda zarar verebilir. Halbuki birkaç püf noktasıyla bunun önüne geçmek mümkün. Çünkü her birinin farklı pişirme yöntemi var.
Örneğin ızgaralar kömürde yapılıyorsa kömürün kor haline gelmiş olması gerekiyor ve ızgarayla pişireceğimiz yiyecek arasında en az 15-20 santimlik bir mesafe bulunması gerekiyor.
Izgara kadar zahmetli olmayan bir başka pişirme yöntemi de fırınlama. Fırında yiyecekler ne kadar az kalırsa ısıya duyarlı yiyeceklerin vitamini de o kadar kaybolmamış olur.
Fırınlama yaparken belki biraz üzerine su serpiştirerek besinin içindeki vitamin ve minerallerin kaybını önleyebilirsiniz.
Özel fırın torbaları mutfak mucizesi. Çünkü besinler kendi suyunda daha kısa sürede pişiyor. Hem de besin değeri korunuyor.
Kızartmayı çok sevenlere bir öneri. Kızartma yağını en fazla 3 kez kullanın ve kızartmayı doyumluk değil tadımlık porsiyonlarda tüketin.
Çünkü birkaç kere kullanıldığında yağın yapısı bozuluyor ve bu da vücutta çok yoğun bir şekilde serbest radikal oluşumu, kanserojen madde oluşumu ve yaşlanmayı tetikleyen bir etken oluşturuyor.
Beslenme uzmanlarına göre eti kavururken yağ koymaya gerek yok. Çünkü etin yapısında kendi doğal yağı var ve bu da kavurmak için yeterli.